Üretra darlıkları erkeklerde çok ciddi bir problem olan bir rahatsızlık. Genelde tekrar eder ve tekrar ettikten sonra da hastanın fiziksel sağlığı ve bazen de ruhsal sağlığı bozulabilir. İşte bu üretra darlıklarının tedavisinde artık yeni bir yöntem mevcut. Bu yeni yöntem klasik ameliyatların, lazer ya da açık ameliyatların dışında ameliyatsız bir yöntem olarak gelmiş durumda. Üretra darlıklarında kullandığımız bu yeni yöntem Optilum adı verilen bir balon dilatasyon yöntemi. Optilum tedavisi yeni bir tedavidir. Temelde şu şekilde uygulanmaktadır. İdrar kanalından darlık önce gözle görülür ve darlığın yeri tespit edilir. Ardından Optilum balonu, üzerine ilaç emdirilmiş Optilum balonu darlığın ortasına yerleştirilir ve bu belli basınç altında şişirilir. Bu şişirilme kısmında artık biz röntgenle ve skop ile balonun yerini tespit ederiz. Bu balonun üzerinde paklitaksel adı verilen darlığı önleyici, darlığı tedavi edici bir ilaç mevcuttur. Bu ilaç belli bir süre içerisinde o darlığa nüfuz ederek o darlığın tekrar oluşmasını ve tedavi olmasını sağlamaktadır.